Bu dersimizde gelişmiş filtrelerin veya mantığını görüyor olacağız. Örneğimizde 15 Şubat 2020 öncesi veya monitör ürün siparişlerini listelemek isteyelim. Bunu yapmak için yine ilgili sütun başlıklarını kontrol tuşuna basarak seçiyoruz. Kontrol C'ye basarak kopyaladıktan sonra yapıştırmak istediğimiz yeri seçip Ctrl V'ye basıyoruz. Gelişmiş filtrelerde veya mantığı içeren aramalarda yukarıdan aşağı doğru değerler yazılır. Bu örneğimizde tarih sütun başlığının hemen altına küçüktür 15 Şubat 2020 yazıyoruz. Monitör ürün adını hemen yanındaki yere değil de bir aşağıdaki yere yazıyoruz. Bu sayede Excel'e şöyle bir sorgu yapmasını söylemiş oluyoruz. 15 Şubat 2020 tarihinden önceki veya ürünü monitör olan siparişleri listeleyelim. Monitör ürününü bir yukarıya yazsaydık ifademiz şu şekilde değişecekti. 15 Şubat 2020 öncesindeki siparişler ve ürünü monitör olan siparişleri listeleyelim. Önce ve mantığını kullanarak filtrelememizi yapalım. Tablomuzu seçtikten sonra gelişmiş komutunu çalıştırıyoruz. Ölçüt aralığımıza N ve O sütunlarındaki hücreleri seçtikten sonra tamam tuşuna basıyoruz. Sorgumuz çalışmış oldu. Ve tarih sütununu incelediğimizde 15 Şubat'tan önce gerçekleşen siparişlerin listelendiğini görebiliriz. Ve bunun yanında bu siparişlerin ürünlerinin de monitör olduğunu çok rahat bir şekilde görebiliriz. Filtremizi temizleyelim. Şimdi de veya mantığını kullanalım. Ürünümüzü bir aşağıdaki satıra alıyoruz. Bu şekildeki yapıyı oluşturduktan sonra tablomuzu seçip gelişmiş komutunu çağırıyoruz. Ölçüt aralığımız değiştiği için buradaki ölçüt aralığını sildikten sonra yeni ölçüt aralığımızı seçiyoruz. Tamam tuşuna basarak sorgumuzu çalıştıralım. Görüldüğü üzere bir önceki listeden farklı siparişler önümüze geldi. Buradaki sipariş ile buradaki siparişi karşılaştıralım. Yukarıdaki sipariş 15 Şubat'tan önceki bir tarihte gerçekleşmiş. Fakat ürünü monitör değil.
Bir aşağıdaki sipariş ise yine 15 Şubat'tan önce gerçekleşmesine karşın ürünün de monitör olduğunu görüyoruz. Buradaki siparişi incelediğimizde tarihin 15 Şubat'tan önce olmadığını fakat ürünün monitör olduğunu görebiliriz. İşte veya mantığı bu şekilde çalışır. Karşımıza çıkan siparişler ya 15 Şubat'tan önce bir tarihte verilmiş ya da ürünü monitör olan siparişler karşımıza getirilmiştir. Bunun her ikisinin olduğu durumlarda yine karşımıza getirilmiştir. Ortadaki siparişte olduğu gibi. Şimdi filtremizi temizleyelim. Buradaki yapıyı silelim.